Çakıl Gazinosu'nda Perran Kutman'la program yapıyorum. Kenan Evren devri. Programım bitti, çıkacağım. Kapının önünde üç tane sivil polis. Sizi götürmek zorundayız dediler. Olur dedim. Gidiş o gidiş zaten ya. Bir daha dönme olmadı. Geldim birinci şubeye. Savaşı da almamız gerekiyor ama biz gidip tiyatrodan polisle almayalım. Sen bir telefon et. Birinci şubedeyim ben Savaş. Kitaptan dolayı dedim. Atla gel dedim. Yo sen atla gel, ben çok güzel rakı içiyorum dedi. Emniyet müdürü dedi ki Savaş sen gel buraya dedi. Biz şehir tiyatrosuna gelmek istemiyoruz. Yok yok siz Müjdat'la gelin kafaları çekelim diyor. Hala inanmıyor. Birinci şube atladı geldi. Oradan bir hafta kadar masaların üstünde filan yattık. Bizi Diyarbakır'a yolladılar. Ertesi gün garnizona gittik işte. Genç bir üsteğmen geldi. Ben açtım davayı. Çünkü dedi bu kitap bir terörist evinde yakalandığı için ben Vefa Lisesi'ndenim ya. Ben de vefalıyım dedi. Yok sen vefasızsın dedim. <laughs> Benim hakkımda niye dava açıyorsun böyle?